Sağlık çalışanlarının mali haklarını iyileştiren, emeklilik maaşlarını artıran düzenleme mecliste kabul edildi. Yasa kapsamına alınmayan veteriner hekimlerse düzenlemeye tepkili.
Veteriner hekimsiz bir sağlık düşünülemez. Dünya sağlık sınıfında tanımlıyor ve onun haklarını veriyor. Biz ise maalesef bu özlük haklarının iyileştirilmesi, emekli hekimlerin e, haklarının e, düzenlenmesiyle ilgili yerde yer almadı. E, bu tabii e, üzücü bir durum.
Veteriner hekimler sağlık çalışanlarının mali ve özlük haklarını iyileştiren düzenleme kapsamına alınmamalarına tepkili. Türk Veteriner Hekimleri Birliği Merkez Konseyi Başkanı Ali Eroğlu, altı yüz elli yedi sayılı yasaya göre sağlık sınıfında sayılan veteriner hekimler, konu özlük hakları olduğunda sağlık çalışanı kabul edilmiyor dedi.
Türkiye'de yaklaşık kırk bin veteriner hekim var. Aslında bu konu da kamudaki veteriner hekimleri ilgilendiriyor. Bunda sayısı on bin civarında. Yani öyle fazla bir rakam da değil. Hekimler arasında bir ayrımcılığın olmasının doğru olmadığını ifade ettik.
Veteriner hekimler söz konusu durumun düzeltilmesi için harekete geçmeye hazırlanıyor.
elli altı bölge ve il odamız var bize bağlı. Bu odalarımızda en kısa zamanda zaten değerlendiriyoruz konuyu. Bir araya geleceğiz ve eylem planını uygulamaya geçireceğiz.